Beklenen video ile karşınızdayım. Elimde Samsung Galaxy Z Fold altı var. Kutusundan çıkartacağım. Öne çıkan özelliklerini sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız başlayalım. Etrafımda gerçekten çok ciddi kullanıcı kitlesi var. Özellikle iş odaklı, yönetici odaklı kitleler Galaxy Z Fold altıyı tercih ediyorlar. Neden diye sorduğumda çok memnunlar. Neden memnun olduklarını da örnek vererek anlatıyorlar. Büyük ekran onları çok cezbediyor. Katlanıp cepte taşınması kolay. Özellikle cekete atıyorlar. Onun dışında bir de kalem desteği de var. O nedenle kullanıcılar memnun. Ama hangi telefondan memnundu? Galaxy Z Fold beşten memnundu. Şimdi Z Fold altı var. Geçtiğimiz günlerde Paris'te tanıtıldı. Ben de yerinde izledim, takip ettim. Şimdi hazırsanız ülkemizde satışa çıkan Samsung Galaxy Z Fold altıyı kutusundan çıkartalım. Sonrasında öne çıkan özelliklerini ve bir önceki modele göre avantajlarını, aynı zamanda diğer markalarla olan rekabeti konusunda da bazı bilgiler vereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Ürünün kutusunu açtığımızda Galaxy Z Fold altının kendisini görüyoruz. Açılmış bir şekilde bizi karşılıyor. Bunu katladığımız zaman başka bir şeye dönüşecek. Bir tane de böyle bir kutu çıktı. Bunu gözden kaçırmayın aman diyeyim. İçerisinde bir kablomuz var. Bu kablo her iki ucu da Type-C olan bir kablo. Samsung'un alıştığımız kablolarından. Şarj konusunda, performans konusunda bazı bilgiler vereceğim. Çünkü beklentilerimin biraz altında bu şarj performansı ama yani şunu da diyebilirsiniz. Bir tane de test paylaşırım hızlı bir şekilde. Detaylı inceleme videosunda daha derinde alacağız. Hani abi işte şarj ediyor, daha ne kurcalıyorsun diyebilirsiniz. O nedenle bu kablomuza, Type-C kablomuza söylemişim. Bayağı da ince bu arada. Hani ne beklerdim biliyor musunuz? Mesela Samsung'un da artık tekstil kaplama, hani plastikten vazgeçip tekstil kaplama kablolara geçmesini çok isterdim. Apple tarafında böyle bir geçiş oldu. Ben de çok memnun kaldım. Yani bu kablo o zaman çok uzun süre kullanılabiliyor. Ama daha önceki modellerde de kullandığımız kabloda herhangi bir sorun çıkmadı. Onu da söylemiş olalım. Bir adet kağıdımız var. Onun dışında başka bir şey yok arkadaşlar. Kutumuzu bir kenara bırakalım ve bu sefer Samsung Galaxy Z Fold altının kurulumuna geçelim. Dil olarak Türkçeyi seçiyoruz arkadaşlar. Bu arada daha elinize alır almaz hakikaten çok keyifli bir kullanım size sunuyor. En çok şunu beğendiğimi söylemek isterim. Ekran çok düz ama şu anda daha katlamaya başlamadık. Katlayınca ne olacak onu da hep beraber göreceğiz. Bu arada klavyenin hissiyatı, ekrana dokunma hissiyatı gerçekten çok güzel. Mobil ağ ayarlarını daha sonra kuracağım. Telefonum hazırlanıyor. Bu arada bu süreçler acayip hızlı ilerliyor çünkü içerisinde Snapdragon sekiz Gen üç var. Bir de Samsung'un özel bir soğutma mimarisiyle beraber geldiği için Snapdragon sekiz Gen üçe overclock'lu Snapdragon sekiz Gen üç diyebiliriz arkadaşlar. Ve uygulamaları ve verileri kopyalamak ister misin? Bir diğer telefona hızlıca taşıyacak. Şimdilik ben kopyalama diyorum. Hızlı bir şekilde görelim. O ana ekrana beraber ulaşalım diye. Bir de bu ekran işinde Samsung var. Hakikaten var. Televizyonlara panel üreten bir marka olduğu için şu anda görmüş olduğumuz bu ekran L T P O AMOLED ekran. Bir önceki AMOLED ekranda, şimdi L T P O AMOLED ekran var. Parlaklık da iki bin altı yüz nit, maksimum iki bin altı yüz nite ulaştırıldı. Bu gerçekten çok büyük bir sıçrama. Bu arada parmak izi var, yüz tanıma var, pin, şifre ya da desen, bunları girebiliyorsunuz ama ben hızlı kurulum için bunları da iptal ediyorum. Ayarlarımı daha sonra kuracağım ve bekleyin diyor. Şu sahneyi hep beraber görelim. Evet, sonraki. Hadi bitiriyoruz. Var mısınız? Açıyorum abi. Ve ana ekranımız hayırlı olsun. Samsung Galaxy Z Fold altı hazır. Dostlar, ilk karşılaşma anımı söyleyeyim. Gerçekten elimin altında Samsung'un o kaliteli televizyonlarından küçük olan bir televizyon var. Bir tablet var diyebilirim. Yani şu ekranı bana ilk verdiklerinde acaba bu gerçekten ekran mı yoksa hani çok güzel bir çıktı aldılar. Buraya böyle bir kağıt yapıştırdılar. O kadar canlı gerçek bir çıktı mı diye insan merak ediyor ama şurada dokunduğunuz zaman hem de bu akıcılıkla beraber hakikaten müthiş bir ekran deneyimi yaşatıyor. Ekran konusuna diyecek söz yok. Bir de Samsung burada rakipsiz. Şöyle rakipsiz. Hani hep böyle Apple'la kıyaslıyoruz ya. Apple'la rakipsiz ama Android tarafında tabii ki rakipleri var. Xiaomi tarafında var. Honor tarafında var. Vivo tarafında var. Çok da iyi rakipleri var ama Apple halen şu katlanabilir telefon konusunda Samsung'a cevap vermedi. O nedenle Apple'a karşı Apple'da olmayan ama Samsung'da olan enteresan bir teknoloji. Bu arada bu bükme işine Samsung iki bin sekizde başladı çalışmalara. Şu anda elimde altıncı nesil. Birinci nesil için iki bin sekizde çalışmaya başlarken şu anda altıncı nesil bir Galaxy Z Fold'da karşı karşıyayız. Peki bu telefonun alameti farikası ne? Teknik özelliklerini anlatacağım. Şimdi telefonu bu şekilde saklıyor benim arkadaşlarım. Ben de bunu kullanmaya devam edeceğim. İçerisine bir tane sim kart koyacağım ve hakikaten günlük hayatta başlayacağım denemelere. Çünkü detaylı bir inceleme videoyu hak ediyor. Bu detaylı videoda ne görmek istiyorsanız bu video bittikten sonra da yorum olarak yazın arkadaşlar. Şimdi kapattığınız zaman ağırlık bu. Önceki versiyonlara baktığımızda hakikaten ağırdı. Yani kullanan arkadaşlarım diyordu ki abi çok seviyorum, böyle bir açıyorsun kocaman ekran. Abi diyordum ağır değil mi? Evet ağır ama bu ekran için ben katlanıyorum diyordu. Yani telefon da katlanıyor, sahibi de katlanıyor. Geldiğimiz noktayı söylüyorum, giderek hafifleşiyor. Burada kullanılan malzemeler çok önemli. Hem dayanıklı bir telefon olması gerekiyor, hem hafif olması gerekiyor. Şimdi bir önceki modelle kıyaslayalım. Galaxy Z Fold beş ile Galaxy Z Fold altıyı kıyasladığımızda iki yüz elli üç gramdan iki yüz otuz dokuz grama indiğini söyleyebiliriz. Ama hala şu soruyu da bence herkes merak ediyor. Elimde bir iPhone on beş Pro Max var. Bir elimde de Galaxy Z Fold altı var. Bu telefonun algısı bundan acayip ağır şeklinde. Ama şimdi hazırsanız her ikisinin de ağırlığını paylaşacağım. iki yüz otuz dokuz gramlık Galaxy Z Fold altı, iki yüz yirmi bir gramlık iPhone on beş Pro Max'ten sadece on sekiz gram daha ağır arkadaşlar. Yani arada böyle aman aman bir ağırlık yok. on sekiz gramı insan eli fark eder mi? Biraz fark eder. Hassas olan eller fark eder. Ama şunu söylemiş olalım. Giderek hafifleyen ve aynı zamanda açılınca da çok büyük bir ekran haline gelen bir telefondan bahsediyoruz. Etrafımdaki dostlara sorduğumda bu telefondaki En önemli avantajın büyük ekranla beraber gelen bazı hizmetler olduğunu söylediler. Mesela bu hizmetlerden bir tanesi çoklu görev. Bu ne anlama geliyor? Burada birden fazla pencereyi, genelde iki pencere kullanıyorlar ama üç pencere de kullanabilirsiniz. Üç pencereyi aynı anda kullanmak ve pencereler arasında etkileşimde bulunmak. Yani bu ne olabilir mesela? Bir görseli buraya taşıyabilirsiniz. Burada seçtiğiniz bir şeyi şu tarafta çevirisini yapabilirsiniz gibi kullanılabiliyor. Bunların üstüne bu sene bir de yapay zeka özellikleri geldi. Bu telefonun yetenekleri arttı. O zaman Samsung Galaxy Z Fold altı ile beraber odaklandığımız yenilikler neler? Bir tanesi üretkenlik, bir diğeri de verimlilik. Bu da daha çok iş insanlarına hitap ediyor. Aynı zamanda öğrenci arkadaşlar da kullanabiliyorlar. Öğrenciler için de yapay zeka konusunda çok enteresan çözümler var. Yapay zeka konusunda mesela en çok kullanılan, bu telefonla en çok kullanılan bazı yeteneklerden bahsedeceğim. Şimdi çok gelişmiş kameraları var. Kamerayı siz açtığınızda buradaki ana ekran butonuna basıp tuttuğunuzda bir daire içerisine çiziyorsunuz ve onun ne olduğunu algılamaya çalışıyorsunuz. Mesela ben diyelim ki burada bir Mcdodo kutusunu bırakıyorum. Kamerasını açtıktan sonra buradaki ana ekran butonuna basık tutuyorum. Basık tuttuktan sonra devam diyorum ve şunu daire içine alıyorum ve hemen bu ürünün kendisi karşıma çıktı. İstersem satın alabiliyorum. <laughs> Ama ben size satın almak için çok daha güzel bazı önerilerde bulunacağım. Arkadaşlar çok sınırlı sayıda olduğu için biraz acele etmeniz gereken bir kampanya var. Mcdodo biliyorsunuz başarılı aksesuarları var. Uzun zamandır tanıtıyoruz. Öyle bir kampanya yapıyor ki bir tane powerbank aldığınız zaman bir tane de size hediye ediliyor. Bu gerçekten çok faydalı bir kampanya. O nedenle videonun açıklama kısmındaki linklere tıklamayı ve bu alışverişi güvenle yapmayı ihmal etmeyin. Bu arada hakikaten çok güzel kablolar da var. Sepetinizde onları da ekleyebilirsiniz. Mesela ben kaç wattla şarj ediyorumu gösteren kablo. Şu kablo çok hoşumuza gidiyor çünkü içini gösteren şeffaf bir kablo. Her ne kadar bu arkadaş yirmi beş wattla şarj etmiş olsa da ondan daha güçlü bir şarj imkanı sunan, aynı zamanda çok yüksek veri transferi imkanı sağlayan altmış watt gücünde şarj edebilen her iki ucu Type-C bir kablomuz var arkadaşlar. Bunların linklerini sizlerle paylaşacağım. Bu ise efsane. Yani bir ucunda Type-C var, diğer ucunda Type-C çıkış var, Lightning var, Apple Watch'u şarj ediyorsunuz. Böyle güzellikler var. Mcdodo hakkındaki bu bilgileri verdikten sonra yapay zekaya devam edelim. Sonrasında mesela bu yapay zekada çok örnek veririz. Onu ben detaylı inceleme videosunda böyle satır satır paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Öğrenci arkadaşlar için çok güzel bir örnek var. Mesela Google Gemini ile beraber Galaxy Z Fold altı ne işe yarıyor? Şimdi bir soru üzerinde gecenin bir vakti çalışıyorsunuz. Ya olmuyor yani ben bu soruyu nasıl çözeceğim ve böyle formüllü falan bir soru. Ne yapıyorsunuz? Geçiyorsunuz, telefonu çıkartıyorsunuz, kamerasını açıyorsunuz. Kamerasını açtıktan sonra fotoğrafını çekiyorsunuz veya yine circle içerisine alıyorsunuz. Google size o sorunun nasıl çözüldüğünü satır satır anlatıyor. O nedenle her ne kadar iş insanlarına yönelik gibi söylesek de bence öğrenci arkadaşlar da bu modele yakından bakmalı. Bu arada güvenli bir şekilde bu telefonu satın alabileceğiniz linki yine videonun açıklama kısmında bulabileceksiniz. Bana soracak olursanız etkilendiğim diğer özellikler arasında köşeli tasarım var. Mesela iPhone on iki sonrasında Apple tarafına geçilen bu tasarım çok başarılı. Neden başarılı? Çünkü telefonu kavramanızı daha da kolaylaştırıyor. Şimdi bu telefonların düşmemesi gerekiyor ve kolay kavranması lazım. Oval tasarımlar bu kavrama konusunda telefonları biraz riske atabiliyor. O nedenle köşeli bir tasarım olmuş ve ben gerçekten bu tasarımı beğendim. Geçiyorum, bu katlanabilen telefonlarda önemli bir konu daha var arkadaşlar. Katlandıktan sonra bu arada boşluğun kalmaması bu telefonların iyi olduğu anlamına geliyor. Ve Galaxy Z Fold beşe göre Z Fold altıda en önemli iyileştirmelerden bir tanesi bu telefonu katladığımızda hakikaten mükemmel bir mühendislik örneği görüyoruz. Bunlar gerçekten çok zor ve buradaki menteşelerde kullanılan çift bir yapı var. Bu yapı sayesinde hem daha ince bir telefon var elimizde, hem arada boşluk yok. Aynı zamanda ekranımıza da zarar vermiyor. Bu arada hep bu ekrandan bahsettik ama olay aslında biraz da bu ekranda. Çünkü telefonu cebinizden çıkarttığınızda ilk karşılaştığınız bu ekran oluyor arkadaşlar. Bu ekranda da önde bir kamera var. Birazdan kameralara geleceğim. Uzun bir ekran var. Bu uzun ekranda aslında ilk mesajlarınızı da okuyabiliyorsunuz. Uygulamalara erişebiliyorsunuz. Başlı başına bu bile gayet başarılı ama bu bana biraz Z Flip altıyı hatırlatıyor. O nedenle başka bir videoda zaten onun da kutu açılışını, ilk karşılaşma anını paylaşacağım. Yalnız bu bükülmüyor. Bu kadar bükülebiliyor. Hani katladıktan sonra bir de bükülebilen bir telefon yaparsa ki o dürüm olur diye tahmin ediyorum. Böyle bir özellik yok. Ama buradaki ilk ekran da gayet güzel arkadaşlar. Kamera hani var ama bence kullanmayın. Yani bu kamerayı kullanmak yerine şöyle bir şey yapıyorum ben. Daha güzel bir kameramız var. Buradaki kamerayı açıyorum. Şurada hemen sağ üst tarafta bir buton var. Buraya tıklayınca ne oluyor? Şuradaki ekran devreye girdi. Bu sefer ben ne yapıyorum? Kendimi ana kamerayla çekebiliyorum. Yani an itibariyle şu anda dünyanın en güçlü selfie kameralarından bir tanesine dönüştü diyebilirim. O nedenle bu ilk karşılaşmadaki hani yapanlardan Allah razı olsun. <laughs> Niye yaptınız demiyorum buradaki kamerayı ama yapanlardan Allah razı olsun. Yabancı tabirle nice to have, yani iyi ki var. Çok mutlu olduk ama çok kullanmayacağız. Belki yüz tanıma için kullanabiliriz. Şimdi şu kamera cumhuriyetine bir bakalım. Çünkü burada var kamera. Açıyorsunuz ekranı. Burada bir kamera var mı? Yok. Yok deme, lazım olur. Niye? Çünkü var. Var ama ekranın altına gizlenmiş bir kamera var. Bu da yeni bir teknoloji. Yani şuradaki kamera hiç görünmüyor. Görüyor musun abi sen? Görünmüyor değil mi? Yani siz görüyor musunuz? Yani parlamayacak bir şekilde şöyle göstereyim. Şurada bir kamera var. Kimse görmüyor arkadaşlar. Ama olduğuna dair yemin etmeme gerek olmadan size göstereyim. Bakın şu anda kamera kendisini gösterdi. Aslında burada bir kamera var ama olaylar arka kameralarda. Bunları biraz anlatayım hızlıca. Ana kamera elli megapiksel f bir sekiz diyafram açıklığında yirmi üç milimetrelik geniş açılı bir kamera. Çok memnunuz bu kameradan. O I S'te olduğunu söylemiş olalım. İkinci kamera on megapiksel f iki nokta dört diyafram açıklığında altmış altı milimetrelik bir telefoto kameradan bahsediyoruz. Bunda da O I S var. üç x'te optik zoom var. Arka taraftaki üçüncü kameramız on iki megapiksel. Bu ultra geniş açılı bir kamera. F iki nokta iki diyafram açıklığında yüz yirmi üç derecelik açıyı tek karede kaydedebiliyor. Arkadaki kameralar sayesinde sekiz K otuz F P S video çekebiliyoruz. Çok güçlü bir işlemcisi var. İşlemciye birazdan geleceğim. Ama biz dört K altmış F P S'i maksimum video kaydetme seçeneği olarak tavsiye ediyoruz. Gayet de başarılı. dört megapiksellik selfie kamerada amacına hizmet ediyor bir şekilde ama dediğim gibi yani şurada şu güzellikler dururken ama şu ekranda açtığınızda bir ayna görevini sizlere sunduğu için bu kameralarla selfie çekmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu arada kameralarla çekim yaptıktan sonra, yaparken de yaptıktan sonra da yapay zeka gerçekten çok işe yarıyor. Örneğin portre fotoğraflarınızı çok sanatsal yapay zeka çıktılarına dönüştürebiliyor. Yani bu çok kullanılır mı? Yani sunumlarda, işte lansmanda falan öne çıktı ama hani günlük hayatta kim kullanır? Çok kullanır mı? Yani inşallah kullanılır. Ama mesela en çok kullanılacak özelliklerden bir tanesi, alıyorsunuz kalemi elinize. Bu arada kalemi sokacağım herhangi bir yer yok bu telefonda. Eğer bir aksesuar alırsam o aksesuarla kalemi taşıyabiliyorum. Kalemi kullanabilmek güzel bir şey. Bir çizim yapıyorsunuz. Yaptığınız çizim hemen sanatsal bir şeye dönüşebiliyor. C N B C'ye konuk olmuştum. Emre'nin programına. Emre'nin programında yani canlı yayında televizyona bir çizim yaptım. Balina çizmiştim. Hakikaten güzel bir balina oldu. Böyle ben de şaşırdım. Acaba bende yetenek var mı? Yani ben buradan devam mı etsem vesaire diye düşündüm ama gerek yok. Şimdi geçelim biraz pil konusuna. Çünkü bu telefondan beklenti büyük. Yani cebimde böyle ceketin cebine koyunca eyvallah orada bir telefon var. Bunu ağırlığından hissedebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki madem bu kadar büyük, o zaman batarya konusunda uçsun kaçsın. Şimdi bataryası konusunda bazı teknik bilgiler vereyim. dört bin dört yüz miliamperlik bir bataryası var. Lityum polimer bir batarya. Bu bataryayı ben maksimum yirmi beş watt kablolu şarj ile şarj edebiliyorum. Diyeceksin ki tamam bunları bir geç. Yani ben bunun bataryası ölü. Sıfır. Gittim şarj ettim. Kablonun bir ucu adaptörde, bir ucu da bunda. Yüksek hızlı da bir adaptör buldum. Kutunun içinden de adaptör çıkmadı bu arada, onu da söylemiş olalım. Ne kadar sürede şarj olur? Cevap otuz dakikada yüzde ellisi şarj oluyor. Bu iyi mi? Fena değil. Yani siz bir çay söylediniz. Çayınızı bitirdiniz. Belki ikinci bir çayı söylediniz. Yarılarken bu arkadaş yüzde elli şarj oluyor ve epey de sağlam bir şarj performansı sunuyor. Yani gönül ister ki daha hızlı şarj olsun. Çünkü el alemde başka Android cihazlarda acayip hızlı şarj imkanları var. Xiaomi burada <laughs> döktürüyor. O nedenle bu arkadaşlardan benim beklentim çok daha hızlı şarj olması. Ama otuz dakikada da yüzde elli de fena değil. Bir diğer konu kablosuz bağlantılar. Dedim ya hani bunu daha çok yönetici arkadaşlar kullanıyor. Yani burada kablosuz bağlantı da bence üst düzey olmalı. Üst düzey mi? Biraz evet, biraz değil. Nasıl üst düzey? Wi-Fi altı E var. Bana soracak olursanız şu an etrafımızda Wi-Fi altı E kullanılan en yüksek Wi-Fi teknolojisi. Ama teknik olarak Wi-Fi yedi var. Wi-Fi yedi var ama etrafta modem yok. Access point yok. O nedenle Wi-Fi altı E olduğu için bir şey diyemiyorum. Gönül isterdi ki Wi-Fi yedi olsun. Çünkü tamam biz bu telefonu şu anda anlatıyoruz. Temmuz iki bin yirmi dört ama bu işin Ocak iki bin yirmi beşi var. O zamana kadar Wi-Fi yedili modemler ucuzlarsa, çoğalırsa ne olacak? İnsan bir Wi-Fi yedi de olsun istiyor tabi. Bir de bu cihazlarda biliyorsunuz Nearby Share, yakınımla paylaş özelliği var. Tıpkı Apple'lardaki AirDrop özelliği bunda da var. Wi-Fi yedi olsa, karşı tarafta Wi-Fi yedi olsa on numara hızlı paylaşım yapılır. Ama şu anda Wi-Fi altı E var. Bu arada Bluetooth beş nokta üç var. Onu da söylemiş olalım. Şarj konusunda bir ekleme yapayım. Kablosuz şarjı destekliyor. Hani bunu kablosuz nereye oturtacağız? Biraz böyle uğraşmanız gerekebilir ama hani hiçbir şey bulamadınız. Böyle gittiniz arabanıza falan bıraktınız. on beş watt'a kadar kablosuz şarjı destekliyor arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Hatta bunun şöyle bir güzelliği daha var. Bu arkadaş dört buçuk watt hızında başka bir cihazı kablosuz şarj edebiliyor. Buraya koyarsanız bu yeteneklerinden de bahsetmiş olalım. Geldik videonun sonuna. Dostlar, Samsung Galaxy Z Fold altıya sim kartı birazdan takacağım. Detaylı bir inceleme için çalışmalara başlayacağım. Siz önce bu video hakkında yorumlarınızı lütfen yazın. Merak ediyorum ne söyleyeceksiniz. Sonrasında da detaylı inceleme videosunda ne görmek istediğinizi yazın. Ben de emek verdiğim bir video olması için harika bir çalışma yapacağım. O nedenle sizlerin yorumlarını bekliyorum. Bu videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşeceğiz. Hoşça kalın.